Kızlar evinde bir kavga vardı bugün. Bakalım mı neden çıkmış? Yine o eski sebeplerden mi? Neler pişirilip konuyor habire?
Beni hep birileriyle yakıştırmak zorunda kalma Didem.
Kimseyi yakıştırmaya gerek kalmıyorum.
Zamanında Adnan konusunda da sen bana yakıştırma yapmıştın ilişkin varken.
Sen yapıyorsun. Ben yakıştırmadım. Adayım diyen Adnan'a sendin.
İlişkin varken Adnan...
Gökhan'a adayım diyen sendin. Kimse seni yakıştırmadı ki.
Ne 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 ne?
Gökhan'a adayım diyen yine sendin. Ve ben yakıştırdığım için mi Gökhan'a aday oldun? Ben Adnan'a yakıştırdığım için mi Adnan dedin?
Gökhan mı dedim ben şimdi? Ben şimdi Gökhan mı dedim?
Beni birilerine yakıştırma derken kimi kastediyorsun?
Ben sana diyorum ki bak, Barış konusunu bu kadar üst...
Beni sürekli birilerine yakıştırıyorsun derken kimi kastediyorsun? Bana isim ver.
Didem açıklamama izin verecek misin?
Açıklayacak bir şeyin yok ki, ne açıklayacaksın?
Ben tam söyleyecekken konuşuyorsun, açıklayamıyorum.
Her lafında batıyor.
Ben tam söyleyeceksen konuşuyorsun, açıklayamıyorum.
Hmm.
Ben yükselince de ne oluyor? Açıklayacak bir şeyin yok diyor.
Seni dinliyorum.
Bir sus.
Hmm. Seni dinliyorum. Ne zaman susacağımı kendim belirlerim.
İkide bir barış meselesini.
Sus.
İkide bir barış meselesini getirip açıyorsun, getirip açıyorsun. Ne lüzumu var? Benim bir erkek arkadaşım var.
Ben mi açtım şimdi?
Zamanında Adnan meselesini de sen durdurduk yere açmışsın. Şimdi aynısını barış konusunda yapıyorsun. Benim ilişkimden ne istiyorsun sen şu an Didem?
Ben hiçbir şey istemiyorum. Senin ortada bir ilişkin olduğunu sen düşünüyorsan o zaman ilişkinin arkasında duracaksın.
Benim ortada ilişkim var canım.
Tamam. Eğer tamam o zaman arkasında duracaksın.
Onun o konuyu düşünen de benim, kusura bak bakma da sevgilime yalan söylememişim.
Burada oturup çan çan laf yetiştirmeyeceksin.
Sonradan çıkmamış, hiçbir şey olmamış. Sen kendi hayatın hakkında bile zamanında sevgiline yalan söyleyen birisin. Şu an ben çiçeği alıp kenara koydum mu?
Ben yalan söylemedim. Ben yaş konusunu sen utandırmaya çalıştın. Burada kendini rezil ettin.
Yo, yaştan bahs bahsetmiyorum.
Ha, senin de çok var söyleyip.
Yaştan bahset.
Neyse onları hiç konuşmayalım.
Ne? Söyle, bir tane söyle.
Gökhan için burada yırttın kendini, yerlere attın. Sinir krizleri geçirdin.
Peki şu an benim ilişkim varken bunları getirmenin mantığı ne?
Ondan sonra gelip bana bunları söyleyecek kişi sen değil. Sen bu evde bana karşı ilişkiler hakkında konuşacak en bak Rabia'dan bile sonra.
Didem, benim ilişkim varken şu an bunları söylemenin mantığı ne? Şu an benim ilişkim varken bunları pat pat hala ısrarla söylemenin mantığı ne? Ben sana diyorum ki adama adama yalan söylememişim.
Hayır, senin ilişkini istemediğimi düşünüyorsun ya.
Adamı aldatmamışım.
Düşünüyorsun ya.
Çiçeği alıp kenara koy, koymuşum. Nezaketen yapmışım.
Tamam.
Bunun hata olduğunu da kabul ediyorum. Sen daha bana ne Barış'ını getiriyorsun, daha ne Adnan'ını ne Gökhan'ını getiriyorsun.
Kimse sana aldattın demedi ki, sen niye bu konuyu konuşuyorsun?
Hayırdır ya?
Şimdi Barış meselesini hatırlatalım sevgili izleyicilerimize. Barış geçen hafta evimize aldığımız erkeklerden bir tanesiydi oyladığımız alınması için. Ee, Aycan oyunu ona vermiştin zannediyorum değil mi?
Evet, evet.
Üstelik çiçek getirdiği zaman ilişkisi olan diğer kızlar almamıştı, sen almıştın. Bunu finalde başka yerlerde de tartışmıştık, konu olmuştu. Onur çiçeği almasına değil, daha çok oradaki kahkahasına sinirlendiğini söylemişti ama birbirlerini affetmişlerdi. Bugün bu konu açıldı. Didem tepkisini böyle belli etti. Nereden açıldı bilmiyorum. Onur ne düşünüyorsun?
Abi.
Bir dakika şimdi.
O gün sen ne dedin bana? O konuda sustun dedin. Susmamın sebebi ben o olayda bir şey görmememdi. Ama şu an gördüğüm şeyler var.
Bak ben...
Müsaade edersen önce ben konuşmak istiyorum.
Peki. Hayır, çünkü gerçekten bu sefer kendimi kontrol etmeyeceğim.
Tamam. İşte o yüzden ben kon o yüzden ben konuşmak istiyorum.
Bak gerçekten kontrol etmeyeceğim yani söyleyeyim sana.
O yüzden ben konuşmak istiyorum. Didem.
Geçenki olaylarda e, seni savunup, tamam mı? Seni buradaki Onur abimle tartışmamda dediğim şey şuydu. Bak Aycan'a diğerleri kadar ağır şeyler söylemedi dedim ve seni sonuna kadar savundum. Ama şu an şu yaptığın hareketle diğerlerinden ne farkın kaldığını söyler misin bana?
Ne demek ne farkın kaldı?
Yani ne farkın kaldı? Geçmişi açarak, ilişkisi olan bir insan hakkında geçmişi açarak diğerlerinden ne farkın kaldı?
Geçmişini açmıyorum. Bu evde eve girdiğimiz ilk günden bugüne o kadarki süreçte yaptıklarını ve Aycan'ın ilişkiye bakış açısını anlatıyorum. Çünkü
Ya sana,
Bak burada,
Aycan'ın samimiyeti,
sana ne?
burada
samimiyetsizliği tartışılıyor ya.
Sana ne Didem? Sana ne?
Ben Adnan'la konuşuyorum.
bir dakika Onur abi
Sen bunu
Araya girme bir saniye.
bir saniye. Onur
İki
bir dakika
abi
kişi. Bak
bak gerçekten kendimi
tamam işte o yüzden
iki kişi konuşuyoruz.
tutamıyorum ama bak. Gerçekten tutamıyorum ya.
sus diyorum abi. Bak lütfen diyorum sus.
Ne kaz bak bunu konuşarak ne kazandığını merak ediyorum ya.
Ben soracağım abi.
Bu
Tamam ben
Ha,
kadın ne kazanıyor?
soracağım.
kadına saygılı Onur'a bak sen.
Bak buraya Barış geldi, efendi gibi de bu durumu açıkladı burada, konuştu.
Ha ha bak bak. Sana ne? Daha neler çıkacak?
Sözlerini de söyledi. Doğru mu kardeşim? Sen de duydun kulağınla.
Tamam abi ben gördüm.
Yani
Doğrudur arkadaşlar.
Ben
Bu konuda ben de katılıyorum.
Sinirlendiğinde ne olacak bak.
O gün içeri girdiğimde e, çiçeği vermiş olabilirim e, gelin adaylarına ama hani Aycan'dan bana dönük o çiçeği nezaketen verdim zaten ben e, Aycan arkadaşımıza. O gün Aycan o çiçeği alıp hani beni tanımak istediğini ben o gün gözlerinde görmedim. E, keza Onur'a da ben
Hayır, böyle bir şey olamaz zaten yani.
Öyle bir şey söz konusu değil zaten.
şimdi geldim aynısını söyledim.
Öyle bir şey söz
Yani
böyle bir şey söz
konusu değil
çiçeği
konusu olamaz.
zaten.
nezaketen aldı bu.
Zaten ben şu an kız arkadaşıma bunun sorusunu soruyorum beyler. Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Bak neden böyle bir şey yapıyorsun yok Adnan. Orada bak şöyle bir şey oldu. Sen de hatta dedin ya erkekler evine bu görüntü verildi. İstinaden de olsa ikram hani gelen bir misafir elinde güllerle gelmiş. Bu güzel bir jest. Ama ilişkisi olan birinin kırmızı gülü kabul etmesi de bir anlam içeriyor. Sen dedin ki o gün o zaman
Bak bir anlam içerdiği yok. Sen bunu zaten kabul
ya kardeşim.
Hazal ne, niye öyle dedin Adnan?
sen kabul etmeyerek
Hazal ve sen kabul etmediniz. Aferin bu çok güzel ve gurur duyulacak bir hareketti dedin.
tamam bu çok alsaydın da sana bir şey diyemezdim zaten orada, anladın mı? Jest olarak uzatmış alsan da orada sana bir şey diyemezdim.
Siz alsanız ne olurdu onu soracağım. Adnan ne derdin? Semih burada değil, sana sorayım.
Ya
Ne olacak yani bir kıza verilmemiş ki sekiz kıza verilmiş.
aynen öyle Seda Hanım. Ondan dolayı zaten bir şey diyemezdim. Orada alma diye artı olarak ben gururlandım. Herkes burada tebrik etti. Bunun artı anlaşılabilecek bir yanı yok. Bak bunu orada Gamze Taşkın yaptığındaki tepkimi biliyorsun. Eğer bu tepkiyi daha fazlasını görmek istiyorsan uzat. Eğer daha fazlasını görmek istemiyorsan o kızdan bu söylediklerin için özür dile.
Dilemeyeceğim. Özür dileyecek bir şey söylemedim. Fikrimi söyledim, olanı söyledim.
Ya böyle fikir mi olur
Ola,
Özür dileyecek bir şey
ya?
böyle fikir yok.
yapmadım.
Böyle fikir mi olur?
Bak abi, bak ben bağırırım kız arkadaşıma, sen bağırma.
Vallahi yeter ya Adnan.
Sen
Bak bir, bir
Tamam, ben
bağıramazsın bana.
bak kardeşim.
bağırırım abi, tamam.
Ortada ilişki yok diyor.
Onur Yüksel.
Tamam mı? Ortada ilişki yok diyor. Durmadan eski defterleri açıp açıp duruyor. Sanki burada ev, bu kız bu kız sanki burada evlilik yapmış da burada inanılmaz bir ilişki yaşamış da durmadan pişirip pişirip geliyor.
Abi ilk defa bak. Tamam farkındayım.
Getirmesin kardeşim.
Bak farkındayım.
Bak ben onun ilişkisine karşı saygı
İnanılmaz bir ilişki
Abi.
duyuyorum.
yaşamış.
Bu dakikadan sonra o da sussun kardeşim, tamam mı?
Ama artık adamın şurasına geldi.
Bak harbiden burama geldi Adnan.
Abi.
Yeter.
Tamam.
Susacaksa sussun.
Bugüne kadar bugüne kadar Didem bu konuyu hiç açmadı. Zaten benim tepkim de bu yüzden buna.
Herkese onun fikri deyip susan Onur Yüksel'in niye bu kadar pabuç gibi dili bana çıkıyor?
Hiç açmadı mı? Hiç açmadın mı Didem?
Pardon.
Didem.
Burada ne
Pardon.
Şurasına
Didem.
ithamlarda bulunuldu
geldi.
Pardon.
Aycan'a.
Ben burada, ben burada Didem denen, Didem denen,
Zorla tepki verdin. İte kaka tepki verdin. İte kaka.
Bak.
ben, ben burada sen, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bana niye bu kadar yükseltiyorsun sesini?
Ben burada herkese gerektiğinde gerekli cevabı vermiş bir adamım. Yine veririm, yine olsun yine veririm. Eğer sana saygım varsa bu sevdiğim adamdandır. Tamam mı? Bunu da herkes biliyor.
O yüzden sustur diyorsun değil mi?
Ama bak marazı, marazı hep senden görüyorum.
Duymak istemiyorsun çünkü.
Bütün marazı senden görüyorum.
Ne marazı ya?
Durmadan bak daha Barış bu eve geleli bir gün dahi olmadı.
Yemediğin laf kalmadı senin.
Barış mevzusunu bile açmışsın. Bak ben seni kardeşin olarak, ben seni kardeşin olarak, tamam mı?
O mevzuyu herkes açtı. Duyuyor musun beni?
Kardeşin olarak uyarıyorum. Bir daha benim ilişkim hakkında konuşma.
Beni uyaramazsın bu bir.
Bak Didem.
Ben seni abim olarak görmüyorum
Tamam mı?
Didem.
ki sen beni kardeşin olarak göresin.
Tamam mı? Ne olarak görürsen gör.
Bu iki.
Ben seni zaten burada durmadan herkesin ilişkisini yeren, herkesin ilişkisini konuşan, hep bu şekilde davranan bir insan olarak görüyorum.
Bu iki. Ben sözlerine saygı duyuyorum deyip kenara çekilebilirdin. Yapmıyorsun. Tepki gösteriyorsun.
Lütfen kendine çeki düzen ver Didem.
Bu da beni haklı yapar. Bu da üç. Duydun mu?
Söyleyeceğim.
Ben seni duymak dahi
Mehtap bir dakika.
Öyle yapınca da eleştiriyorsun.
istemiyorum.
Mehtap, Mehtap'a da soracağım. Sen ne düşünüyorsun?
Seda abla bence Onur'un bu konuda bir yarası var ve gocunuyor her seferinde.
Yarası ne olabilir ki?
Çünkü kavga edip de.
Burada kimse mutlu olsun istemiyor. Onur'un ilişkisinden de rahatsız oluyor Didem.
Ne istemeyeceğiz?
Ben bunu görüyorum.
İlişkin mi var da ilişkini istemeyeceğiz Gökhan?
Susmuyor. Susmayacak da çünkü kıskanıyor.
Ya sus. Ne konuştuğuna bak, ne yaptığına bak.
Böyle eski şeyleri katma. Yeni bir şeyler var mı ortada? Yok. Niye hala yok odur yok budur diyorsun?
Onur'u mu koruyorsun? Rabia yüzünden o uyarı aldığın Onur'u mu koruyorsun Gökhan?
He? Sen Aykut'la dans ederken iyiydi Didem.
Hadi geç ya.
Ne oldu?
Hadi geç.
Aykut dans olayında daha benim ilişkim yok da.
Bak nasıl oluyor işte. Anladın mı? Bak Aykut'la dans ederken iyiydi.
Sen nasıl bir insansın be?
Anladın mı ne demek?
Yeter. İki saattir burada ben Didem Didem diye yırtıldım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Onur'la ilişkisi mi vardı Gökhan varken?
Bir kere duymuyorsun beni, bir kere. Olsun sana. Olsun senin aşkına da.
Bu ne ya?
Duymuyorsun beni, duymuyorum. Ben buradayım. Bu evde bir sevgilim var. Bu sözleri duymak ne kadar zoruma gidiyor biliyor musun? Ama sen bu sözleri başkaları için istediğin gibi kullanıyorsun. Niye? En başından beri Adnan dedin diye. Sana son kez şunu söylüyorum. Bir daha buradaki insanların geçmişini, ilişkisi olanların geçmişini yargılarsan veya açarsan bir daha senin de bu evin içerisinde bir ilişkin olmaz. Tamam mı?
Kritiklerde yine gördük ki Didem'in iğneleyici yorumları e, benim ve Aycan'ın ilişkisine zarar verecek derecede çok yüksek dozdaydı ve kendi ilişkisine de zarar verecek derecede. Biz bu olayları zaten yaşadık. Evet, bu evde yaşandı. Fakat şu an gündeme getirmek o kadar saçma ve o kadar yanlış ki bizim ilişkilerimize zarar verecek. Kimse burada evlenmiş, boşanmış değil birbiriyle. Kimsenin kimseye bir bağlılığı, zorunluluğu yok. Bu artık beni çok yıprattı. Aycan'ı da çok yıpratıyor. Aslında Didem kendini de yıpratıyor. Farkında değil.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.